Çöpü çöpe at, çöpe at, at çöpü geleceğe atma.
At çöpü çöpe at, çöpü çöpe at. Geleceğe atma, çöpü çöpe at. Zaten adı üstünde, çöp çöpün içinde. Çöpü yere atma, atana bir dur de.
At çöpü çöpe at, çöpü çöpe at, çöpü yere atma, çöpü çöpe at. Adı üstünde çöp çöpün içinde, yere atma ve atana bir dur de.
At çöpü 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 çöpe at. At çöpü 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 çöpe at. At çöpü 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 çöpe at. Çöpü çöpü at, geleceğe atma.
Olduğu yere ait olmayan her şeye çöp denir. Çöpü yere değil, çöpe atın.
At çöpe çöpe.
Çöpe at çöpü.
Geleceğe atma.
Çöpe at.
At çöpü çöpe. Lütfen çöplerimizi çöpe atıyor.
Duydunuz yani, küçücük bir çocuk bile bunu diyor. O yüzden
Çöpe çöpe at. Çöpe çöpe.
At çöpü çöpü at çöpü çöpü at. At çöpü çöpü at çöpü çöpü at. Geleceğe atma, çöpü çöpe at.
Yaşadığın yer, ülkeyi, dünyayı temizlemek için işte sana fırsat. Ve istenilen emin ol çok zor bir şey. Çöpü çöpe at. Çöpü yere atana bir dur de. Çöpü çöpe at. Çöp çöpün içinde. Sürekli kovaladığınız fırsat ayağınıza kadar. Çöp çöpün içine. Çöplerimizi çöpe atalım.
Üstünde çöp çöpün içinde, çöpü yere atma, atana bir dur de. At çöpü çöpe at çöpe at, at çöpü geleceğe atma. Çöpe.